Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bugün size güzel bir kapışma yapacağız FIFA yirmi dörtte, yani yeni adıyla F C yirmi dörtte Galatasaray Fenerbahçe derbisine hoş geldiniz. Formalarımızı seçelim. Klasik formalar olsun. Ee, başlayalım bakalım. İyi seyirler diliyorum şimdiden herkese.
Lots of anticipation around the city today. It's Derby Day, but who's gonna come out on top? Don't move a muscle. The excitement is coming up next on E A T V.
Hello and thanks for joining us on a lovely day for a game.
Güzel başladı.
Guy Mowbray here, and Sue Smith is here to commentate with me.
Evet, kendimi buraya küçük yerleştirdim.
And we've got action from Super League for you today. It's Galatasaray, and they face Fenerbahce.
Hazırsanız başlıyorum.
Well, thanks, Guy.
Evet, Galatasaray başladı.
I can't wait for this one today. The atmosphere is buzzing, and I'm hoping the football lives up to it.
Kerem Demirbay. Moving the ball forward, what can they do from here? It looked promising, but only up to a point.
Ah, çok güzel geldim ama istediğim gibi olmadı. Baskı.
Now, this has to be. And it's in!
Oo, golü yedik.
Near silence in large parts of the ground as the first goal in the derby is scored.
İlk golü yiyoruz. Hem de çok güzel gol yedik. Fenerbahçe'nin mükemmel golü. Of, çok iyi atmış be. Şöyle kenara aldım kendimi. Evet. Scoreboard'un üstüne gelmiyordur umarım.
So it's one nil as the ball gets rolling again.
bir sıfır önde Fenerbahçe.
Torreira. Kerem Demirbay.
Bakalım.
It looks the right ball, just needs the composure now.
Hemen karşılığını biz de verdik.
A frenetic start and we're square once again.
Eyvallah Erdem, hoş geldin.
Incredible.
Nasılsın Erdem, iyi misin? Geldiğin gibi gol attım bak.
Well, here's the replay, and it's an inch perfect pass through. Just waits on the post to set up the chance.
Geldiğin gibi gol attım.
And then once he's through, there was never any doubt, was there? Hits it hard and true.
Sen ne yaptın? Dün yoktun.
Just can't react in time.
İyiyim ben de, sağ olasın. Ne yaptın? Cyberpunk mu oynadın yoksa?
Four to go and one one now.
Bugün mü çıkıyordu D L C'si?
Dries Mertens. Maybe. Just needs the composure now.
İşte bu be.
Another two goals in a matter of minutes.
Çok güzel geldim.
No wonder they're celebrating.
Yarın. Ya bilmiyorum, kararsızım ya.
Incredible.
Ee, Xbox'a mı alsam, PlayStation'a mı alsam?
Well, here we can see it again. Sometimes in a game one v one, it's easy to be caught in two minds.
PlayStation alsam daha iyi olur herhalde. Onunla Last of Us'ı alayım diyorum.
He's just really composed and the keeper had no chance.
Erdem. Cyberpunk'un paketlerini bir de şey alayım diyorum. Çok güzel gol oldu ha. Trendyol.
And away we go again at two one.
<laughs> Reklamlar da var.
Sebastian Szymanski. In the right position to cut out the pass.
İşte bu.
Promising looking attack this. And it's off now.
Aynı pozisyon. Aynı yer ama bu sefer yemedi.
Crucial defending.
bir bir lig skoru koruyamadı.
Lost possession too easily there.
Fenerbahçe tekrar atak yapacak. Ezeli rakibimiz. Bir pozisyonda ah çıkartamadım onu.
And it just didn't happen for them.
Şey direkt e, birinci oyunu oynamadan ikinci oyunu oynayabilir miyim? Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani birinci oyunu oynamadan ikinci oyunu oynayabilir miyim?
And unable to retain possession.
Icardi.
Edging ever closer to goal here. And that's where it ends.
Icardi pas vermeye çalıştı ama çıkamadı oradan. Fenerbahçe orta sahadan bastırıyor ve kazandık topu.
The pass is incomplete. Nicely won.
Kontrol olursa çok şey seri geldiler ha.
Dzeko.
Edin Dzeko'yu alt üst ettik.
Sloppy on the ball.
Orta sahada karşılıklı top kayıpları.
Fred. Dzeko.
Tekrar geliyor Fener. Son anda kademe. Kademede başarılıyız. Icardi. Icardi tek başına gidiyor. Icardi.
There's room to do something here.
Uzaklardan vurabilir.
Having a try.
Icardi. Çok sert vurdu ama olmadı.
Goalkeeper does what he's there to do.
Kendimi peste zannettim yani.
Corner now then, and a good chance to go further ahead.
Öyle bir şey anlamam. Ee, sen aldın mı? Devam edeceğim mi?
Ortayı yaptık.
Played in now.
İşte bu be.
Two to the good.
Çok güzel gol geldi.
To the crossbar. And it's just a matter of keeping concentration now.
Çok şık bir gol geldi. Kafayla attık. Yarın başlayacağım.
Well, you can see it again, and it's
Tamam. Ben de Last of Us'ı alayım mı?
it into the dangerous area, and it's intelligent movement and skill connection to take it past the goalkeeper.
Şey alayım. PlayStation alayım değil mi? Şimdi şeyde kararsız kaldım ya. Şimdi Xbox'tayım.
It's a good finish, that.
PlayStation'da daha zevkli olur gibime geliyor. Dokunmatik şeyleri, tetikleri iyi olur orada. Silahla ateş ederken. Çok güzel oldu ya. Gole bak. Evet, bir sıfırlık skoru ters çeviriyoruz.
The game kicks off again with the score three one.
Baskı.
That's not a good pass. It's easily been cut out.
Fenerbahçe geliyor. Galatasaray savunması hızlı çıktı. Ah, gelmedi oraya. Icardi pasını verdi.
Turnaround in possession. Excellent positioning.
Pozisyonu kaybettik. Baskı güzel.
Working hard to win the ball back.
Mentes. Mentes koşu yola bıraktı. Vurursa çok tehlikeli.
The defence does its work.
Vurdurtmadılar.
And it's nicely won to see off the threat.
Dönse çok iyi. Dönemedik.
Well, the first half is drawing to a close, and the fans are understandably happy. What an impressive performance they've seen, Sue.
Ezeli rakip
Yeah, they've been able to dictate the pace for the most part.
olmadı.
They've asked lots of questions of the opponents too. They'll be the much happier of the two teams if they can just see out these final few minutes now.
Orta sahadan çıkamaz olduk ha. Kendi sahamızda hatta.
Dzeko, and body in the way.
FIFA'yı almadım ya. Erdem, FIFA'yı alıp almamada kararsızım.
Comeback could be on here. It's a pretty good save by the keeper.
Niye dersen çok aşırı bir fark göremedim ben ya. Hatta bugün onunla ilgili video yapacaktım.
That is going to be a retrospective yellow card.
Sarı kartı gördük.
Well, it was a foul, but the ref allowed play to continue and then went back.
Yani oyun içi futbolcu görünüşleri falan tamam değişmiş bazı yerleri ama aman aman böyle bir uçmuş bir şey, bir fark göremedim ya.
Great refereeing that.
Yani bu görüntü FIFA'da da var bak. Biraz, biraz sonra istersen FIFA ile yapayım. Öncesi sonrası gibi olur. Tutun oğlum. O sıfırdan geldi.
Oh, what a really good save that was.
Yapay zeka da bilmiyorum pek o kadar gözüme çarpmadı yani. İlla ki vardır değişiklik ama hani bir buçuk milyar verecek kadar değil bence ya. Sen ne düşündün? Sence verilir mi?
Decide against putting it into the box.
It's played into the box.
Ha ne olur?
It's away, but it's not finished yet.
Buradan alıp devam ederim aslında ama şu an üç dört tane oyun var. Biraz buna bir ay sonra indirim gelir.
Genuine chance. Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to probably stop that.
Kasım bir ay olmasa da iki ay sonra kesin gelir indirim. En az yüzde elli. Aynen yani şimdi bak Cyberpunk dört yüz yetmiş dokuz lira.
It's been delivered. Away from danger it goes.
Baktım Xbox'ta da aynı fiyat.
Tadic.
Ama onda bir ikili paket yapmış.
Delivered into the middle. What can he do now?
sekiz yüz kırk liraya iki, ikisini birden veriyor.
And good work from the keeper to get across and deal with the danger.
Böyle aldığın zaman dokuz yüz liraya geliyor galiba. dokuz yüz yirmi mi? Ama birinde PlayStation oynuyorsun, birinde Xbox'ta. Oo, nereden vurmuş ya? Nereden vurdu belli değil. Köşe vuruşu. Son dakikalar ilk yarının.
The ball comes in. And that's far from the ideal delivery. It's hit the first man.
Oo, çok ciddi çıktık. Evet.
And that's going to be it for the first forty-five minutes.
İlk yarı bitti. P S beşte bin yüz kırk lira ile sanırım paketle birlikte. Öyle mi? Selam Ahmet, hoş geldin. Teşekkür ederim. Takım yönetimi. Bakambu'yu oyuna sokuyorum. Mentes'i çıkardım. Ee, Zaha'yı çıkartıp Kerim Aktürkoğlu muydu bu? Evet. Demirbay'ı çıkartıp Ndombele dedim. Bak buraları farklıydı. Yani böyle göstermiyordu. Ahmet, FIFA'ya devam ediyorum bakalım.
And we're back underway with the second forty-five.
O on saatlik deneme henüz almadım. Ama bilmiyorum. Şu an hangisi bin yüz kırk lira? Cyberpunk mu? Bakambu'ya bakar mısın?
Good run. Now, can he pick out the right option?
Vurdurtmadı be.
A little sloppy on the ball. Dzeko. Chance now maybe to make something happen, but able to deal with the danger decisively. Well defended.
Çok güzel.
Aktürkoğlu.
Kerim Aktürkoğlu.
Angelino. Put into the middle,
Kimse yok. Orta yaptık ama.
but not able to complete the job.
Trying to force a mistake. He's asked plenty of questions of the back line. It's certainly been difficult to contain.
Yeah, that's been a good half from him.
Fenerbahçe hata.
Clinical with his finish, but
Oh, sorry, Sue, opportunity.
Durdurun. Of.
It's there! Hope restored!
Öyle bir gol yedim ki Edin Dzeko.
They're back in this game.
Edin Dzeko attı. Adamım ya. E futbolda adamım. Edin Dzeko farkı bire düşürüyor.
have another look at this. It's a brilliant strike. He makes great contact with the ball, and the goalkeeper just watches it fly past him.
Mermi gibi yolladı. Baksana şuna. Önü boş kaldı. Attı. Erdem, ee, bu şey Cyberpunk mu? bin yüz kırk lira. dört yüz yetmiş dokuz lira bende ya.
Away we go again.
İkisi de.
three two.
Sen ne zaman baktın en son?
Icardi. Now Angelino. Perfectly anticipated. Really well won. Giku. Fred.
Çok iyi.
This has to be. And the opportunity has gone.
Of be, ne biçim vurdum. <laughs>
What a chance that is to extend the lead.
Ayrı ayrı alırsan dört yüz seksen.
Just can't find the back of the net.
Evet. Ayrı ayrı alacağım ya. Aslında paketin daha ucuz olması lazım değil mi? İşte ikisini bir aldığın zaman sekiz yüz otuz dokuz lira.
From a long way out.
Uzaktan bir şut çektim ama yemedi.
A bit of pressure here. Tidy in possession. Another goal! And it's one that tightens their grip on this game.
Oo! Bu sefer oldu. Ayrı ayrı dört yüz ikili paket. Evet evet. İkili paket olduğunda ya ikili paket normalde sekiz yüz otuz dokuz lira şeyde.
Well, we can see it here again, and it's a good finish. But for me, it's all about the press beforehand.
Xbox'ta.
Really disciplined, working as a team towards the mistake, and then they take full advantage.
İşte Galatasaray'ın golü.
It's a really good goal.
Evet. Şeyin de iki gün var. Last of Us'ta
So the score now four two as the ball gets rolling again.
iki gün var Last of Us'ın indiriminin bitmesine. Türkçe olması iyi. Evet evet evet. Bende vardı daha önce oyun işte. İlk, ilk çıktığında almıştım. PlayStation dörtte.
Turnaround in possession. Excellent positioning.
Decent chance this. And that's more than comfortable for the man in goal.
Türkçe oyunlar güzel. Bir de bizim bitirmediğimiz oyun var. Onu bir türlü bitiremedik.
Well, he had a clear view of that and made the save easily.
Yerden çaktım yine. Onu da bitirmem lazım. Bramble var ya, Bramble. Onun bir saati falan kaldı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Çok uzun bir oyun değil ya o. Bir orta gelir oradan.
Someone attack this. And that hasn't worked as planned.
Oo, istediği yere gitmedi.
Claimed by the keeper.
dört iki, dakika yetmiş beş. Galatasaray skoru koruyor Fenerbahçe karşısında. Tekrar geliyoruz.
This is looking good from what left.
Tekrar geliyoruz. Sert vurduk bir daha. Bakan bu gitmedi.
That's nicely won to see off the threat. Needs to be careful here.
Sence FIFA ile bunun arasındaki fark ne?
Ball out. It's going to be a throw-in. Rodrigo Bessao.
Baskı. Oo.
And that's a bad one. Just how bad is down to the referee.
İşte fark bu. Kartı gösterirken Kerem Aktürkoğlu
And he does produce the yellow.
Oh, without question, it wasn't the best of challenges, was it?
kart yedi. Dakika seksende kart yedik.
Excellent reading of the game to win the ball.
Haydi bakan bu. Bakan bu gidiyor.
Making progress here.
Bakan bu döndü. İçe doğru gidiyor. Bakan bu. Önünü boşalttı. Bakan bu vurdu.
And the shot thwarted.
Olmadı. Vallahi beşe gidiyordum. Icardi. Icardi vurdu.
Very, very close.
Yandre çok güzel vurdu ha.
But hit too hard to get the bend that was needed to score.
Bir daha bir izleyelim. Onu izletmedi, hızlı geçti. Ultimate Team'de kadına kadrodan şikayetçiler. Evet. Ya olmaması lazım. O seçenek yani ne yani bu ya? Kadınla karma. Karma diye bir grup kur o zaman, öyle yaptır. Yani onu bir seçenek olarak yapabilirsin ama Ultimate'i sen şey yapma yani. Ben de bayağı bir tepkili gösterdim yani. Gerçekte yok ki öyle bir şey.
Under. Fred. Dzeko.
Şimdi kartlar çıktıkça kimse bayan oyuncuları oynatmayacak.
Well, that's as easy as it gets for a goalkeeper.
Edin Dzeko cevap veremedi.
Fred.
Good advantage played by the ref. There is the final whistle.
Evet.
Plenty of positives for them to take away, not least the three points soon.
dört iki güzel maç oldu.
Yeah, it was a positive performance.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Some of the play today was great to watch. They moved the ball quick and created some really good openings.
İki ezeli rakip.
It's a good result.
Well, as we know, he can be a real handful, and he's certainly been that today.
Icardi tebrik etti. Bu gecenin yıldızları arasında.
Yeah, he was one of the standouts for me. He sets the bar so high and demands more from his teammates on a regular basis.
Buraları güzel olmuş gene.
Thoroughly deserved the result.
F C yirmi dört. En son skorumuz böyle oldu. Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı.